Merhaba sevgili yarışseverler. 15 Ekim Perşembe Kocaeli yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Kocaeli'de 8 koşulu bir program var. Elimden geldiğince altılı ganyanı sizlere anlatmaya çalışacağım. İnşallah şanslı isimlerin kazandığı bir gün olur sevgili dostlar. Elimden geldiğince yorumlayacağım. Bakalım hangi safkanlar kazançlı sayılıp hangi safkanlar fotoyu önde geçmeyi başaracak. Biliyorsunuz uzun zamandır sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince de yardımcı olmaya çalışıyorum. Bazen şanslı oluyoruz, bazen şanssız oluyoruz ama hala beni tanımayan dostlar çıkıyor sevgili dostlar. Bugün telefonuma bir tane dostumuz mesaj atmış. İşte sen ilk ayakta Sinanlı veriyorsun, Ulu Batur niye vermiyorsun demiş sevgili dostlar. Ben bunu daha önce de zaman zaman anlatıyorum, söylüyorum. Ben daha çok sizlere tek isim önerdiğim için o ismi de sizleri yatırabilecek bir isimden seçmeye çalışıyorum ki zaten inanmasam da sizlerle paylaşmıyorum. Yeri geldi burada 30 liralık at verdik, yeri geldi 40 liralık at geldik, yeri geldi de 1.05'lik atı verip geçtik sevgili dostlar. Kazanacağına inansam zaten onu ilk isim olarak sizlere öneririm. Bundan da hiçbir zaman vazgeçmem ama sizler nasıl kuponu yapıyorsanız, ilk isminize inanıyorsanız ben de ilk önerdiğim ismi sizlerle paylaşıyorum sevgili dostlar. Ama ben Hasan Dolmaz olarak eski Türkiye Jokey Kulübü yarış spikeri ve sizlerin de tabiriyle yarışları okuyan adam diyorsunuz ya hani bazen. Ben yarışları koşturuyorum. Koşturduktan sonra onu da size anlatıyorum sevgili dostlar. Burada bir şeyleri paylaşıyorum. İsteyen anlıyor, isteyen de anlamıyor. Hala neler yazan var, o bilseniz var ya, ben üşenirim emin olun. Yani kimseye gidip yazmam. Bir insandan memnun değilsem, mutsuzsam da onu bir daha ne takip ederim ne izlerim sevgili dostlar. Bir kanal izliyorsunuz, o kanalı bile bazen takip etmiyorsunuz. Yani bunun gibi nice örnekleri var ama insanlar herhalde beklenti büyük sevgili dostlar. Kolay yoldan zengin olma hayalleri var insanların. Maalesef ülkemizde bu da bir gerçek. Anlatmaya çalışıyorum. En azından yeni gelen dostlar oluyor aramıza. Onlar beni tanısınlar. Ben zaten şanslı isimlerin ilk şanslı ismi sizlerle paylaşıyorum. WhatsApp grubundaki dostlarım iyi bilirler. Burada ne söylüyorsam kuponuma da ilk önce onu yazıyorum. Elbette rakipleri var. Ulu Batur ben 2-4 yazdım oraya. Bunun gibi Fiero Miro'yu bugün şablon teki kullansam belki altılı ganyanı da bulabilirim ki bizim Enis amcanın bas gaza kazandı. Bunun gibi nice örnekleri var sevgili dostlar. Biraz kafayı çalıştırırsanız, kafayı çalıştıran insanlar olursa ki belli bir kesme bunu söylüyorum. Zaten beni seven, beni takip eden kendini biliyor sevgili dostlar. Ben de onu biliyorum. Yani adam doğruyu arıyor işin içinde. Yani bu atı bu çocuk neden söyledi diyor. Adamın mantığında bu var çünkü. Ama öbür adam diyor ki ulan diyor bu diyor bunu niye söyledi diyor. Yani şimdi ben bugün bir tane at söyleyeceğim. Diyecek ki bu atı niye bu söyledi?
Ya bu at ne gezer diyecek. Ama ben orada burada küçük oynayan insanlara zaten yardımcı olmaya çalışıyorum. Adam 5 liralık kuponla şu atları yazsın. 2 tane de denk gelsin. 2 tane de kendi bulsun. Zaten keyif yapar sevgili dostlar. Altılı ganyan küçük paralarla en büyük paraları verir. Bakın siz bunu unutmayın. Denk gelir o da. Denk gelirse kazanırsınız. Nice örnekleri var at yarışının. Büyük paralarla da imkanı zorlarsınız. Kazanmaya çalışırsınız. Bizim gibi orta halli insanlar da bu işten keyif almaya çalışır. Yazdığımız gelirse de kazançlı sayılırız. Bir daha söylüyorum. Unutmayın bunu. En azından yeni izleyenler beni tanısınlar. Ben mümkün oldukça YouTube'da tek isim veriyorum. Onu da sizleri yatırabilecek isimlerden seçiyorum. Yoksa ben burada çıkarım. Geçtiğimiz günlerde de yaptım. Hatta 6'da 3 ayak gelmişti. Favorileri söylerim. Gazete bülten ortalamasına göre en şanslı ismi anlatırım. O zaman da karşınızda çekilirim. 6'da 3 olur, 6'da 4 olur, 6'da 2 olur. Yani 200 lira veren altılıların hepsini 6'da 3 başarıyla anlatırım sevgili dostlar. Ama bak unutmayın ki ben burada yeri geldi sizlere 40 lira, yeri geldi de 20, 20, 30 liralık atları verdim. Vermeye de devam edeceğim. Bakın bugün kötü gidiyor olabilir ama yarın her şey çok değişik de olabilir. Onu da söyleyeyim. Ben umudu olan bir insanım. Hiçbir zaman da umudumu kaybetmiyorum. Bugün kötü gider, yarın iyi olur. Yarış bitmez. Hep benim bir sözümdür bu. Her gün altılı ganyan var sevgili dostlar. Yeter ki siz bütçenizi aşmayın. Sinir de yapmayın yani. Gerek yok sevgili dostlar. Bunları unutmayın. Elimden geldiğince ben bırakın güzel insanlara hizmet edeyim. Ayıptır yani. Telefonuma mesaj atıyorsun. Kendini mutlu ediyor. Bir de çok bilmiş gibi böyle bizi biliyorsunuz, bizim altılı ganyanın çok bileni çoktur sevgili dostlar. Ganyan bayilerinde dolu. Şurada 3 gelir, şurada 5 gelir. Telefonuma mesaj atar, şurada 5'i tek at, şurada 6 gelir. Ya bunun gibi insanları ben tanıyorum, merak etmeyin. O yüzden herkes işine baksın. Kimse de benim işime karışmasın. Ben de bırakın güzel insanlara hizmet edeyim. Arada böyle dertleşiyorum, kusura bakmayın kafanızı şişiriyorum ama arada da böyle dertleşmek, sizlere anlatmak bana da iyi geliyor açık söylemek gerekirse. Bugün Kocaeli'de ters isimler var. Dikkat edin. İnandığınız isimleri mutlaka yazın. Ben de elimden geldiğince yorumlayacağım. Yedili plase oynayan dostlarım var. Numaraları söylemediğimi yazan dostumuz var. Dikkat ediyorum ama bazen kaçırabiliyorum. Unutmayın. Kusura da bakmayın. İlk koşu, ikinci koşu daha doğrusu Zirkonyum ve İstanbul Ateşi şanslı duran yedili plaseden birinden biri girmeye çalışacak bir isim ama farklı bir inandığınız isim varsa yazabilirsiniz sevgili dostlar. Kaçak atta 8 numaralı Kafkas Güzeli. Yani kaçak at derken benim eski tabirdir. Önde giden at da Kafkas Güzeli.
Geldik 3. koşu, altılı ganyan başlayacak. 4 ve yukarı Arapların mücadelesinde sonunda havalar soğudu. Kime koşacak? Uzun Bey'e sevgili dostlar. Uzun Bey bizim hipodromun olduğu bir bölgede bir semt sevgili dostlar. Bir ilçe de diyebiliriz. 4 numaralı Uzun Bey bugün startla birlikte başa geçecek, yol boyu üzerine fazla da gelecek bir isim yok. Doğru gidişatta son yarışlarında kısa mesafelerde çok yıpranan, sürekli pres yiyen, bugün bence yalnız kalıp sonlara kadar da direnmeye çalışacak olan 4 numaralı Uzun Bey bugün altılı ganyanın ilk ayağında ortalığı tertemiz edebilir. Söyleyeyim, rüzgarı da kendi yönüne çevirebilir. Dikkat edin, cazip de bir isim, muhtemelen AGF'de sonuncu çıkacaktır. Gidişat lehine dönebilir. Bu da zaman zaman oluyor. Dikkat edin, ilk ayaktan inandığınız bir tekiniz yoksa bir çarpı atmanızı öneriyorum. Dördüncü koşu dişilere mahsus mücadele, zor koşu söyleyeyim. Bir tane isim var, 14 numaralı Zor Aşk. En güzel aşk zor olanmışlar ya şair. O yüzden Sungurberk yavrusu iki kardeşi koştu. Bir ikisi de, biri fotoda kaybetti. Kocaeli'nde yarış yaşamına başladı. Diğeri Arda Bey'i hatırlarsınız. Yeni koştu. Yeni dediğim yani bir iki senedir koşuyor zaten. O da bu pistte kazanmıştı. Sırada üçüncü kardeş 14 numaralı Zor Aşk. Daniel Kaya ile İstanbul'dan hazırlanıp geliyor ki Adana'dan daha erken İstanbul'a gelen 14 numaralı Zor Aşk birinciliğin güçlü adayıdır ama zor dişi Arap. Allah yardımcımız olsun. Geldik 5. koşu, yine dişilere mahsus mücadelede ise 3 numaralı Buji sevgili dostlar. Son yarışlarında ne yaptığını anlamaya çalıştım. İnanılmaz yarışlar koşan, yani 3 tane yarışta da hem cinslerini yürüyerek geçen, yem kenteri yarış kazanan, Allah ayaklarını düz bastırsın. Fazla söze gerek yok. Her şey lehine, gidişat lehine, diyecek sözüm de yok sevgili dostlar. Yani macera aramaya da gerek yok bazen. Bugün geçilirse zaten yapacak bir şey yok. 100 kere de bir kere olur. Geldik günün 6. koşusu, 4 yaşlı Arapların mücadelesinde ise yarışa baktığınızda önde isimlerin çokluğuyla kendine bugün iyi yer tutacak olan 9 numaralı Tutana sevgili dostlar. Tuttuğunu koparabilir bugün. Dikkat edin. Metin Ahmedi ile ilk kez start alacak Cavidan Hanım yavrusu el değiştirdikten sonra iyi bir yarış koştu. Bugün sonlarda etkili gelip uygun kilosuyla günün 6. koşusunun cazip ismi olabilir. Dikkat edin, inandığınız at takımı mutlaka yazın. 7. koşu 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesi 17 handikap yarışta 1 numaralı Aytemiz kaçacak. Muhtemelen Bart Boy, Mascherano, Eagle Paw, Rio Blande, Akıncı, Baba Yaga, Middle Light, Little Night sevgili dostlar. O biraz daha önlerde kalabilir. Güçlü bir sprint izleyeceğiz. 7 numaralı Baba Yaga'dan son uzun mesafeli yarışına inanmayın. Bu pisti seviyor. Çok kuvvetli gelip iyi anlaştığı binicisi Tolga Yıldız da bu yarışı kazanabilir. Ama önde giden ata dikkat edin. Yalnız kalırsa Kocaeli'yi yakabilir sevgili dostlar. Tertemiz edebilir, öyle söyleyeyim.
8. koşudaysa 4 ve yaşlı Arapların mücadelesinde her ne kadar yarışın favorisi Göldem olsa da 7 ay ara sonra çok güzel bir yarış koşan, ardından Bursa'da yine güzel bir yarış koşan ki düzlüğe kazanacakmış edasıyla çıkıp jokeyinin her metrede kontrol ettiği ama nefessizlikten etkilenen, bugün yeniden Kocaeli'ye dönen ve uzun zaman sonra geliyor herhalde Mahsun Kocaeli'ye. Mahmut değil Mahsun'la start alacak olan 2 numaralı Maruf Tay Göldem gelmeden ön gruptaki tempoyu yakalayıp bir anda virajdan sonra arttırır. Kapanışı da Kocaeli yarışlarında yapabilir sevgili dostlar. WhatsApp grubuna katılmak isterseniz 0553 425 59 30. Unutmayın, sizlerin kaçırdığı yeri yarış günleri VIP ailesinde öğrenmek isterseniz, en azından at yarışını öğrenip heyecanı yaşamak isterseniz bizlerle birlikte olabilirsiniz. Tüm güzel insanlara saygı ve selamlarımı sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.